Herkese merhabalar arkadaşlar. Oy. Bugün sizlerle birlikte ee, biliyorsunuz ki ben bir balerin üstü almıştım. Bir yorum yapılmış o videoya. Demiş ki galiba ben şu hatırlıyorum. Ben göremedim yani aldığımı falan falan. Şimdi onun için tekrardan yapacağım arkadaşlar. Hesabımı kaydettim. Bir şey değişmiş. Neyse. Hadi şimdi bu hesaptan çıkalım. Başka bir hesaba girelim.
Evet. Yani bak bizim
Shop. Yeni oyuncu. Bu arada birikim yaparak göstereceğim size. Ancak öyle olur. Bu arada arkadaşlar e, size önceki hesabım var ya, o hesaptan başıma gelen şeyi anlatacağım. Arkadaşlar ben şimdi böyle normal o videoyu çekiyorum. Bir şeyler yapıyorum o balerin üstüyle, tamam mı? O balerin üstünü aldım ya, o gün bir kız pete ben hediye istiyordum öyle, tamam mı? Normal işte geçiyordum gidiyordum, vermeyenler de bir şey olmaz diyordum, boş ver diyordum. İşte öyle oluyordu, tamam mı? Bir an ne oldu biliyor musunuz? Bir kız bir hediye verdi. Ben de dedim hediye için bakmadım yani. Petin üstüne bir şey yazdığını bilmiyordum o sıra. Ne yazmış biliyor musunuz petin üstüne? Pikme. Size için özür dilerim. Şimdi ne alaka? Sırf bak sırf ben o aa pardon a admin senin canını okumaya geleceğim bir gün. Arkadaşlar bize çanta veriyordu. Artık birilerine bisiklet dağıtmaya başlamış. İnşallah normal hesabımda ben de böyle iyi görülürüm. İnşallah bana da verir admin. Neyse ben beş kendime yirmi elmas toplayıp geleyim. Elmas dedim yani o elmaslarda. yüz yirmi elmas alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar yirmi elmas oldum. Şimdi kıyafet alıp geleyim ben. Evet arkadaşlar yaptım. Benim avatardan daha güzel oldu. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.